Buyur. Beni istetmişsin ha. Hı hı. Bak Bilal, bana olan borcunu biliyorsun. Faiz günü de yaklaştı. Allah şükür. Biliyorsun Hasan ha, senden aldığım parayla sarı öküzü aldım. Ee, ne olmuş sarı öküzü almışsan? Demem şu ki Hasan ha, bir sarı öküzüm var benim. Ne olmuş sarı öküzün varsa? Çalışarak tarlayı sürerim, mahsulü satarım. Yetmezse ormandan odun taşırım, ama öderim. Faizin günü gelince ödemezsen... ...Önce sarı öküzünü alırım. Sonra da param için evini. Sonra da faizler hesabına seni... ...Boğaz Tokluğuna ömür boyu ırgat ederim. Edersin ama sarı öküzün var. Ben de para veriyorum değil mi? He işinizi görüyorum değil ha. mi? Size yardımcı ha. oluyorum değil mi? Evet. E Allah'a şükür. Çok şükür. Sarı öküzüm var. Var. Var ama parası ödenince senin, ödenmedikçe benim. Öde parasını, öde faizini olsun öküz senin. <laughs> Oh, Her şeyimiz yok oldu bilob. Op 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 op. Sabah sabah ne hazırlıyorsunuz? Duyan duymayan da ocaklara ah, yıkıldı diyecek. Ah, ocağımız yıkıldı bilob. Ne yıkılması kız? Top gibi durayım. Ah bitmişiz bilob. Ah, anamız mı öldü? Ölsün. Biz varız. Ocağımız mı söndü? Sönsün, biz varız. Ha? De kız, daha kötü ne olabilir ki böyle acı acı zırlıysa? Sarı öküz öldü, Ha! Hacı haber neyimi satayım da alayım onu Aa, Kendimi o kadar Aa, o, o, Amo oh. Ümmetim o Konu komşu Aa, yetişim Yıkıldım Yıkıldı hocam Yavrum a, a. yavrum Aa, Ben de güzel melil melil bakar Oy bir oy Umarım beni niye bıraktı var var dünya bir oh, baba. Canımın içiydi. de koy. <laughs> oh, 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 oh. <laughs> oh, ocağımız söndü. Oh, <laughs> Biz öldük. <laughs> bir oh, bari, öldük. Öldük öldük. Böyle, <laughs> şey böyle, can mı olur? <laughs> nasıl gider? Niye <Aa, gülüyor> gittin <laughs> sen? Evet, <laughs> Ne böyle sabahın köründe döyünürsünüz ocağınız yıkılmış gibi. Sarı öküz öldü. Başınız sağ olsun diye. Dostlar sağ olsun abi. Dayanıklı olmanız gerekli. Ölenle ölmez diye. Allah şükür. Ocağımız söndü muhtar. Sarı öküz öldü muhtar. Faizci Hasan geldi muhtar! Faizin de zamanı geldi muhtar! Acımız büyük... ...Ama ölenle ölülmez! Dayanmak gerek! Kime? Kime olacak? Kendi kendine! Tamam mı? Ee, bir kere öküz öldüyse yenisi alınır. Neyle? Ne bileyim ben, herhalde bir şeyle, tamam mı? Her yokuşun bir inişi, her inişin bir yokuşu vardır. Tamam mı? Tamam mı ha? Her derdin bir davası vardır, tamam mı? Hadi, geçmiş olsun! Başınız sağ olsun! Sağ geçmiş olsun Dostlar, sağ olsun! Sağ olun! Geçmiş olsun kardeş. Ulan Bilo! Muhtar ne güzel konuştu he mi? Allah şükür! Allah'a şükürmüş! Bilal abi! Bilal abi! Ula Bilo! Muhtar ne güzel konuştu he mi? Hiçbir şey anlamadım! Hmm.